Piano Jewelry sunar.
Son, 2, 3. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Kaderimden kalanı.
Kaderimden.
Instagram'da gezerken bir açtım. Birisi şiir okuyor. Enfes bir ses. Ton böyle. Yüreğimden yaralı bizim hikaye. Dedim kim bu adam? Sonra Mennan dediler.
Yoksa bu gerçekten Devlet Bankası'nın borçlarını ertelediği doğru mu?
O yıllar tadında yaşandı, güzel anılar olarak. Mükemmel bir hayatım oldu. Ama şunu öğrendim, yani çok da hızlı yaşamamak lazım. Hızlı yaşarsan bir yerden patlak veriyor. Bunlar olduğunda demiştim ki Allah'ım neden bunu bana verdin?
Abi Serdar Ortaç olmadan dönemin, ünlü olmadan önceki döneminle ilgili özlediğin şey nedir? Çocukluğundan ya da gençliğinden.
Çok mutluydum, kendi paramı kazanıyordum 7 yaşında, 8 yaşında. 20 yaşındaki Serdar azmak istiyordu yani. Gezmek istiyordu. Sonra ama şöhretin içinde hiç eski ben olamadım ki sonra. Bir sürü zor şey başardım. Bir sürü. Para her şeyi satın alır. Nah alır. Böyle bir şey yok. Yokmuş yani. Sarılsam sarsam elinden. Son, 2, 3. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
Geldim anlamıyor yüreğimden yaralı.
Geldim anlamıyor. Yüreğimden yaralı.
Bizim hikayemiz. Kaderimden, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
Geldim anlamıyor.
Geldim anlamıyor.
Helal.
Abi aylardır bu şarkılarını şiir olarak şöyle küçücük bir kameraya okuyordum. Şimdi senin suratına karşı okudum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Instagram'da gezerken bir açtım. Birisi şiir okuyor. Enfes bir ses. Ton böyle. Yüreğimden yaralı bizim hikaye. Dedim kim bu adam? Sonra Mennan dediler. Bu arada Mennan ne demek?
Mennan Allah'ın bir sıfatı. 99 isminden biri.
Aa,
Anlamı da çok yardım eden ve bol ihsanda bulunan demek.
ne güzel.
Yani tabii layık değiliz muhtemelen ama işte koymuşlar, taşımaya çalışıyoruz.
Yapıyorsundur sen de.
Yok ya abi. Senin kadar değil. Geçen milyoner olmak ister de bu anını anlattın.
Ha.
Parayı yollardan saçardık. Olsa yine saçarız. O hikayeyi ben anlamadım. Şunu mu demek istedin orada? O gün param olsaydı saçardım mı yoksa o gün dağıtıyordum mu dedin? Onu anlayamadım.
Hem çok rastgele harcıyordum. Yani fütursuzca mı derler?
Evet.
Doğru.
Kontrolsüzce harcıyordum. Şimdi tekrar olsa ihtiyacı olana dağıtırdım diyorum.
Heh.
Artık işten geçti. Kendimden bir şey beklemiyorum. İhtiyacı olana ve bugüne kadar az yapmışım diye düşünüyorum. Daha da olmalıydı. Yani çok kar vurup harman savurmuştum. Geliriz oraya.
Bir de birkaç gündür magazinde yine çok yoğun adın geçiyor abi.
Gene mi?
Evet. Ben şunu soracağım ve bir kaynak da yok. Bunu nerede söyledi belli değil.
Hı.
Serdar Ortaç böyle böyle dedi. Etkileşim aldığı için mi adını kullanıyorlar? Yoksa bu gerçekten Devlet Bankası'nın borçlarını ertelediği doğru mu?
Ben sadece devlet vatandaşına yardım eder. Ben de bir vatandaş olarak başvurdum ve borçlarımı yapılandırdılar. Allah razı olsun dedim.
Hı.
Ama böyle oluyor.
Burada bir o sen Serdar Ortaç'sın, senin borcunu erteleyelim durumu.
Yok canım. Devlet vatandaşını ayırır mı?
Hayır.
Yani sana nasıl davranıyorsa bana da öyle davranır. O zaman benim her kırmızı ışıkta geçmem gerekir.
Eyvallah.
Hiçbir yayaya yol vermemem gerekir. Vatandaşla başka birine.
Hı hı.
Ben de bir vatandaş olarak onun ne hakkı varsa benim de o hakkım var, o kadar.
Bir de bir polemik yaratmaya çalıştılar.
Hı.
Aşk %100, artık çok detayına girmeyeceğim, onları da okumuşsundur.
Ne dedi?
Aşkta %100 cinsellik, hayır aşkın %80'i cinsellik.
Ha yok.
O da doğru mu?
%100 olmaz, %80 dedim. Bari %20'sini şefkate ayır. Arkadaşlığa ayır. İlla dedim yani şey mi? %100'ü birden şey mi olacak? İşte şimdi söylersem gene laf edir. Yani öyle değil. Benim fikrim o değildi.
Peki yeri gelmişken şunu da sormak istiyorum abi. Ben çocukluğumda magazinlerin başrolü sendin. 90'lı yılların sonu, 2000'lerin başı ve ne zaman magazin kanalını açsak Serdar Ortaç bir minibüsten artık böyle eğlenceli bir hayat imajı vererek farklı farklı kalabalık bir ekiple gezerdin. Yani hareketli bir hayatın vardı. Sonradan sakinleşti hayatın. O yılları özlüyor musun? O hareketliliği?
O yıllar tadında yaşandı, güzel anılar olarak. Öyle kaldı. O yılları özlemiyorum. Ama Allah'a şükrediyorum, bana çok güzel bir hayat vermiş. Yani her gencin olmak istediği, yapmak istediği şeyleri yaptım. Mükemmel bir hayatım oldu. Hiç özlemiyorum. O günlerin, gençlerin öyle rahat yaşamasını istiyorum. O günlerdeki gibi.
Hı hı.
Dert sıkıntı olmadan.
Şunu merak ediyorum.
Hı.
Hiç o zamanlardan çok özlediğim bir parti vardı dediğin, aklında kalan bir şey var mı? Herkesin olduğu bir Şampiyonlar Ligi gibi bir parti var mıydı mesela?
Hı. Kuruçeşme'de bir kulüp vardı. İsim söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum.
Söyleyebilirsin.
Reina'ya giderdik. Reina açıktı. Şimdi yıkıldı.
Hı hı.
Dünyanın, Avrupa'nın en güzel yeriydi. Boğaz'ın kıyısında, denizin dibinde 5000 kişinin eğlenebileceği ve müzik dinleyip dans edebileceği tek yerdi. Ondan sonra bir daha öyle yer çok az gelmedi. Ama şunu öğrendim, yani çok da hızlı yaşamamak lazım. Hızlı yaşarsan bir yerden patlak veriyor. Ve maneviyatından da verdiği oluyor, ruhundan da gidiyor, sağlığından gidiyor her şeyden önce.
Hmm.
Çok hızlı yaşamasak iyi, balansta yaşamak lazım.
Kontrol. Peki abi sana başka bir soru sormak istiyorum. Bugüne kadar başına gelen, olumsuz olduğunu düşündüğün ama zamanla aa bunu iyi ki de yaşamışım, çok olumlu bir şekilde hayatıma döndü dediğin bir şey var mı?
Hastalıktan örnek vereceğim. Multipay hastalığı olduktan sonra bende MS, yani ayak tutmazlığı, kas zayıflığı, yürüme zorluğu. Bunlar olduğunda demiştim ki Allah'ım neden bunu bana verdin? Ya ben ne yapmış olabilirim ki? Kimin ahını almış olabilirim? Kime bilmeden bir kötülük yapmış olabilirim dedim. Sonra bu MS benim belki biraz yavaşlamam için verildi bana. Öyle de düşündüğüm oluyor.
Hmm.
Yani belki çok hızlı yaşadın oğlum. Böyle devam edersen belki daha kötü bir şey olacak. Kanser olacak ya da başka bir şey. Ben sana bunu vereyim de seni biraz durdurayım dedi Yaradan diye düşünmek istiyorum. Çünkü aynı hızla devam etseydim hakikaten kötüydü yani. Ya vallahi kötüydü. Ya sadece tek eşlilikte, aşkta, kızlarla değil. Ya gecem gündüzüm yoktu. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geziyordum.
Hmm.
Trabzon'da konserim bitiyordu. Duraksız olarak geri dönüyordum Sakarya'da başka bir konsere. Şimdi iş de almayı azalttım.
Hmm.
Yani hastalık keşke olmasaydı da diyorum hani hayır vardır diye, bunda hayır var.
Peki abi Serdar Ortaç olmadan dönemin, ünlü olmadan önceki döneminle ilgili özlediğin şey nedir? Çocukluğundan ya da gençliğinden.
Çok mutluydum, kendi paramı kazanıyordum 7 yaşında, 8 yaşında.
Ne iş yapıyordunuz abi?
Babam şeye yolluyordu, kuyruklara. Kuyruklar oluyordu. Ama ne kuyruğuydu hatırlamıyorum. Tüp gaz olabilir, yağ olabilir.
Hmm.
Yani bir şey bulunmuyordu Türkiye'de.
Hangi yıllar?
77. Ben 7 yaşındaydım işte.
Benzin yoktu o dönemde.
Benzin hep oluyordu. Benzin kuyruğu hep vardı da 80'de bitti benzin sıkıntısı.
Hı hı.
Hala bitmedi yani 90'da tam bitti.
Ben orada oklava sopasına simit sokup simit satıyordum. O çok zevkliydi. O su sattığım güne geri dönmek isterim. Özgürsün çünkü paranı kazanıyorsun, hiçbir şey umurunda değil. Ama gene şükredelim, dönmek isterim derken şu anki halim şükürler olsun, memnunum.
Eyvallah, o günleri özlediğinizi belirtiyorsunuz.
Başka ne özlerim? Bisiklete o yaşlarda da binerdim. Kaykay yapardım. Büyükçekmece'de. Bayağı küpe takardım kulağıma. Kaykaya atlardım, gezerdim.
Bu çocukluk döneminin ne zaman bittiğini düşünüyorsun abi? Şu olayı yaşadım ve bir baktım ben artık bir yetişkinim dediğin olay nedir?
Şöhret oldum 93'te, çocukluk bitti. Ama asıl adam olduğum gün babamın öldüğü gün.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Sonra ama şöhretin içinde hiç eski ben olamadım ki sonra. Hep bir kasıldım. Hep kelimelerine dikkat edeceksin. Ay Mennan'ı kırar mısın? Ay Osman abiye ayıp olur mu? Yani sallıyorum. Hasan abiye ayıp olur mu? Vallahi bezdim.
İlişkilerinize. Sonra bir rahatlama dönemi geldi ama sosyal medya ile birlikte bunu daha aktif kullanmaya başladıkça çok samimi yayınlarınız oldu. Aa, Serdar Ortaç böyle biri miymiş dedik hepimiz. O dönemle birlikte tekrar o samimiyeti yakaladığınızı düşünüyor musunuz? O rahatlıkla artık daha az düşündüğünüzü söyleyebilir miyiz?
Evet, aslında oradaki gerçek ben.
Hı hı.
Ama onu bir türlü gösterememiştim. Bu adam ukala, kızlarla geziyor. Dünya umrunda değil. Çok konuşuldu öyle. Ukaladır bu herif dediler. Ne ukalalığım vardı benim. Ben de tabii gençlik ateşiyle biraz havalı görünmüş olabilir ama şimdi artık yok. Dünya bir yana, minare bir yana. Hiçbir şey umurumda değil.
Tam o kırılma anına bir mektup yazsanız 93'e.
Hiç.
Serdar, şunlara dikkat et. Ne olabilir? Bunlar gelecek başına ya da bunları yapman lazım.
Şöyle yazardım ama dinlemezdi Serdar. Oğlum çok hızlı yaşama. Dünya ve insanlar incecik iplerle birbirine bağlı. Sen bir şey yapıyorsan, birinin ahını günahını alıyorsan Allah da sana misliyle geri verir derdim. Dikkat et. Kimseye ukalalık yapma. Çok fazla belki kızların günahını alırsın, alma. Birini seversen umut kesme, bırakma derdim ama 20 yaşındaki Serdar azmak istiyordu yani. Gezmek istiyordu.
Bugüne kadar başardığın en zor şey neydi abi?
Bir sürü zor şey başardım. Bir sürü. Hele benim psikolojimde bir genç çocuğun yapamayacağı şeyler yaptım. Allah vergisi bir yetenekle bu kadar şarkı ürettim. Müziği öğrendim. Makamları öğrendim. Türk müziğini de öğrendim.
Çok şey yaptım kendimce. Başıma gelenlerden düz çıkmayı başardım. Sen mesela başına kötü bir şey gelse nasıl baş ediyorsun? Yani duvara bağırıp kendinle mi konuşuyorsun yoksa en yakınına gidip dert mi yanıyorsun?
Abi ben ne yapıyorum biliyor musun? Önce içime kapanıyorum bir süre.
Ama çok kötü bir şey gelecek, çok. Hastalık değil ama yani.
Allah'a şükür ya başıma kötü bir şey gelmedi ya da ben de senin gibi kötü gelen şeyleri olumluyorum.
Duvara mı bağırırsın, kendinle mi konuşursun? O önemli.
Kendimle konuşurum abi ben. Ya da bir dostuma kendimi anlatırım, üzülürüm, onun bana destek vermesini beklerim.
Var mı öyle dostların bir şey anlatıp da rahatlayacağın?
Var. Çocukluğumdan beri birlikte olduğum, 10 yaşımdan beri bütün dertleri birlikte açtığım çok fazla yakın arkadaşım var.
Vallahi.
Hep birlikte büyüdük.
O zaman bana sorduğun soruyu başardığın değil de başaramadığın şey olarak değiştirirsen, başaramadığım şey
Başaramadığın şey neydi abi? Aa.
iyi bir dostluk kuramadım. Tam benimle dost olacak insana ben sırtımı döndüm.
Hmm.
Çünkü çok, ya her şeyim var diye düşünüyordum yani.
Dosta ihtiyacım yok diye mi düşünüyorsun?
Ha hiç neye ihtiyacım var diyordum. Paranın her şeyi satın alacağını düşündüğüm en kötü yıllar 98-99. Para her şeyi satın alır. Nah alır. Böyle bir şey yok. Yokmuş yani. Bak şimdi dostlarım, yani hala dostum var, gidip alınmasınlar.
Hı hı.
Ben kendimle eskiyi tartışıyorum. Şimdiden bahsetmiyorum.
Eyvallah.
Ya demesinler bana ben senin dostun değil miyim ayı diye.
<laughs> Hiçbir şey sana koymuyormuş gibi bir havan var. Ama buna rağmen en son ne için gerildin? Hatırladığın, çok gergin olduğun bir an var mı?
YouTube kanalım açılmadı, sana söyledim.
Evet.
Ona çok gerildim.
<laughs> Ey YouTube, duy bizi, açıl.
Bana niye YouTube kanalı açmıyorlar? Ben nasıl açacağımı bilmiyorum. Bir tane kanal var. Benim değil, ortada dolaşıyor.
Buradan bir söz verelim o zaman. Bir YouTube kanalı açalım abi sana.
Sen aç işte.
Orada akustik müzik yap. Değil mi?
Evet, aklıma gelen
Çok fazla ahbabım var. Gelsinler birlikte müzik yapın.
aynen öyle. Yapar mısın şunu?
Ben yardımcı olacağım abi sana bu konuda.
Bu işin uzmanları yok mudur?
Ateşten gömleği giyiyorum ben burada ve bu işin altına var tabii ki. Ajansları var.
He, bu ajansları bul.
Tabii tabii tabii. ZT1 Projects bu işe elini taşın altına koyar.
Süpersin.
Para anlamında senden edineceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum abi. Hem çok paran oldu hem de elde ettiğin serveti kaybettin.
Hmm.
Bu iki dünyayı da görmüş biri olarak para ve mutluluk ilişkisini nasıl izah edersin? Sence her şey para mı bu hayatta? Ne kadar önemli bu para?
Para olursa daha rahat bir hayat olur.
Evet.
O kesin.
Hı hı.
Paran olursa bir sene hiçbir derdin olmadan gezersin.
Evet.
Öbür sene evliliğini kurarsın.
Hı hı.
Bir sonraki sene çocuğunu yaparsın ama çocuğunun bez masrafı ve diğer masraflarını düşünmeden yaşarsın.
Hı hı.
Aynı evliliği parasızken de yaparsın. Bu sefer bez masrafı için bir düşüncen olur.
Doğru.
Gene atlatırsın o işi. Bunu parayla da yapsan aynı, parasız da yapsan aynı zevk. Çocuğun çünkü parasız, senin yani, senin kanın.
Doğru.
Ama para her şeyi kolaylaştırır. Mecbur yani bu sistemde böyle, dünya sisteminde.
Bir hayat dersi alalım.
Hı?
Bize vereceğin ilham ne olurdu? İbret ne olurdu?
Önce ibret, gerçekten kumar zevkli bir şeydi ama her şeyin sınırı olduğu gibi madem zevk alıyorsunuz, onu da limitiyle yapın derdim, limitiyle. Kız arkadaş sayısı limitli. Ben 5-6 tane aşk yaşarım, neyse işte o, 3 de olur, 2 de olur. Birkaç tane aşk denerim, sonunda severim, evlenirim, limitli. Kumar oynuyorum, evet, iskambil kağıdı çok seviyorum. Gecede 100 lira harcarım, 10 lira harcarım. O para gitti, bir daha onu geri alacağım diye oturmayacaksın. Bu çok önemli. O para gitti, ben onu geri alırım dersen hayatını alır senin. <laughs> Buna girmeyin. Alkol, evet, 25'lerde çok güzel alkol. Güzel böyle rahatlatıyor seni, rakını içiyorsun, balığını yiyorsun. Yukarılara çıktıkça işte 40'ları geçtikçe, ben şimdi 50'yi bitirdim.
Hı hı.
Geçtikçe alkol sağlıktan almaya başlıyor yavaş yavaş. Sigarayı hala bırakamadım. Tabii bunlar alışkanlıklar üzerine. İbretlik işte benim limit diyorum, limit. Balans, denge, limit.
Peki ilham alacak olsak?
İlham, ilham alacak. O kadar çok şarkım var ki yani böyle bir çocuğun nasıl bir hediye vermişse, adam gibi yürekli ol çık karşıma. Nasıl geliyor ki adamın aklına yani? Bak yüzüme yalandı de, unuttum de, aldattım de, bağır yüzüme senin kokun sen. Yani nasıl dökülüyor bu kelimeler? Yıldız Tilbe'ye, bana, Sezen'e, bir sürü yani o kadar çok özel hediyeler veriyor bize. Bundan ilham alsınlar. Size de bir hediye vermiştir.
Abi o zaman bir hediye de bize ver. Sana ben 5 kelime versem, bize bununla ilgili bir beste yapabilir misin burada?
Vereyim. Evet.
Aha.
Denerim.
O zaman biz senin için önceden 5 kelime hazırladık.
Bakayım.
Basit kelimeler, seni çok zorlayacağını düşünmüyorum.
Ama ekleyebilirim değil mi?
Tabii ki ekleyebilirsin. Bunları kullanacağın cümleler.
Sarılmak, el, zarar.
El, zarar, kelime.
Hı. Kelime kalp. Sarılmak, el, zarar, kelime kalp, sarılmak, el, zarar. Zarar vermem.
Çok zorlayacaksa geçebiliriz, önemli değil.
Yok. Zarar deyince zarar vermem. Kelime sarılmak, sarılmak, sarılıp sarsam. Evet. Şöyle olacak. El.
El oğlu, el düş... Elin... Neyse bulacağız. Sarılsam, sarılsam sarsam, elin elime, incitmem zarar gelmez saçının bir teline. Sarılsam sarsam elin elime, incitmem zarar gelmez saçının bir teline. Okuyamıyorum ama.
Abi ne yaptın ya, nasıl yazdın bunu?
Bir dakika, sarılsam sarsam elin elime, zarar gelmez saçının bir teline. Kelime. Benden sana hayır yok, senden bana hayır yok. Düştüm ocağına, kendim ekliyorum.
Tamam.
Düştüm ocağına. Kelimeyi de kullandık. Kalp. Ok gibi saplanıyor kalbime. Bu da olabilir. Sarılsam sarsam elin elime, incitmem zarar gelmez saçının bir teline. Senden bana hayır yok, düştün ocağıma. Sözüme geldin nihayet. Kalbi kullanmıyoruz, bunu koyuyorum.
Tamam.
Sözüme geldin nihayet. Sarılsam sarsam elin elime, incitmem zarar gelmez saçının bir teline. Senden bana hayır yok, düştün ocağıma. Sözüme geldin nihayet.
Abi resmen burada <laughs> canlı yayında benim besteyi yaptın.
<laughs>
<coughs> Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, var ol. Ne demek?
Geldin ve masamızı şereflendirdin.
Harikaydın.
En yakın zamanda da YouTube'da seninle akustik bir müzik kanalı olacak.
Evet, YouTube'a akustik videolar yapalım, yeni şarkılar koyalım.
Harika. Çok sevindim abi. Çok teşekkür ederiz.
Büyüksün, büyüksün. Var ol.
Çok teşekkür. Piano Jewelry sundu.